Değerli meslektaşlarım, öncelikle düzenleme heyetine Melih abiye ve Serhat abiye, vasküler başkanımız ve anatomi başkanımıza bu konuşmayı verdikleri için içtenlikle teşekkür etmek isterim. Böyle güzel bir toplantıda. İnternal karotis arterin bifurkasyon anatomisini anlatacağım. İCA ilk olarak Fischer sınıflamıştı, zaten defalarca gösterildi. Ardından Las Juanes embriyolojik olarak sınıflama yaptı ama Roton ve Boutillier cerrahiye uygun şekillerde farklı sınıflamalar yaptı. Genellikle de bu Roton sınıflaması ve diğer sınıflama kullanılıyor. İCA bifurkasyon anevrizmalarının cerrahisi için tanımlanması gereken belli başlı arterler var. Bunları Yaşargil kendi kitabında da belirtti ve bir liste halinde sıraladı. Ve bu arterlerin tanınıp bu arterlerin varyasyonlarının bilinmesi güvenli cerrahi için hem proksimal hem distal kontroller için bir şey yapıyor ve bunların varyatif özellikleriyle birlikte bilinmesi gerekiyor. İCA hani zaten rutin seyrinde kavernöz klinoid segmentten çıktıktan sonra anterior perforating alana kadar gidiyor ve belli başlı dallar veriyor. Ana parent arterleri anterior kommunikan, middle cerebral arter, bunlar bifurkasyon oluşturuyor. Asıl İCA bifurkasyon anevrizmalarının cerrahisi noktasında başlayacağımız perforan arterlere geleceğimiz zaman bunlar zaten İCA bifurkasyon anterior perforating alanın altı şeyinde oturuyor, inferiorunda oturuyor. Ve bu lokalizasyon optik traktın lateraline, optik kiyazmanın lateraline gelip anterior perforating substance area'nın inferioruna oturan alanda bizi asıl cerrahi zorlaştıran perforan arterler aynısını tam birazdan renklerle yapacak. Anterior serebral arterden çıkan medial striat arterler özellikle posterior, yani %60'a yakın oranda posteriordan ve superiordan %30 oranında da superiordan köken almakta ve optik traktın hemen superiorunda en medialden anterior perforating alana giriş yapıyor. Diğer burada bilmemiz gereken arter recurrent Heubner arter, Heubner recurrent arteri. Bunun varyasyonları yarınki anterior komünikan sunumlarında da bahsedilecektir. Ya distal A1'den ya da proksimal A2'den çıkıyor ve proksimal A2'den çıktığında özellikle lateralden, distal A1'den çıktığında posteriordan çıkarak Bu bir ya da iki dal şeklinde ya da bifurkasyon vererek ilerleyip A1'in posteriorundan geçip bifurkasyonun posterioruna, oradan da anterior perforating alandan derin bazal ganglionlara doğru giriş yapıyor. Diğer tanımlayacağımız arterler ise M1 segmentinden çıkan medial, lateral ve intermediate striat arterler. Bunlar da gene iyice bifurkasyon anevrizmalarına yaklaşırken özellikle korumamız gereken arterlerden olacak. İCA'nın bifurkasyonu kendisinden çıkan lenticulostriat arterlerde posterior, genellikle posterior ve posterior inferior yerleşimli olarak direkt seyrinde anterior perforating substance alana ilerliyor. Bir sonraki slaytlarımda da göstereceğim bir şeyde de MCA, buranın varyatif değişiklikleri önemli. Bazen erken temporal ya da erken frontal dal çıkışlarının anevrizmaları da buralarda bu lokalizasyondaki nedenlere katılıyor. Ve son olarak da koroidal arter. Bu koroidal arter ve posterior komünikan arter dallarıyla birlikte gene proksimal kontrol için önemli alanlar. İyice bifurkasyon anevrizmaları Erkin Hocam da benden sonra cerrahisini anlatacaktır. Sonrasında endovasküleri de anlatacaktır ama genç hastalarda daha çok görülüyor ve azımsanmayacak bir oran. Tüm anevrizmalarda %5 oranını kapsıyor ve yüksek debili olduğu için endovasküler tabii ki tartışılacaktır. Ama cerrahi açısından da dikkat edilmeli. Genç hasta olması stent kullanımı soru işareti bırakıyor. Rezidü anevrizmalarda tekrar büyümesi yüksek oluyor vesaire. O yüzden bu lokalizasyon önemli. Demin çok üstüne durmadım ama şimdi sırayla geliyoruz. Koroidal arter. Koroidal arter niçin önemli? Proksimal kontrolde koyacağımız klibin koroidalin distalinde kalmış olması koroidalin bu esnada beslenmesini sağlıyor. Buradaki uzaklık ne kadar? Ortalama 4 milim kadar. Yani iyice bifurkasyon olan uzaklığımız ortalama 4 milim kadar. 2.2 milim ile 8 milim arasında da varyatif özellik gösteriyor. Posterior komünikana koroidal arterin uzaklığı ne kadar? O da ortalama 5 milim kadar. Gene koroidal arter ICA'dan çıkıp iyice bifurkasyonun altından geçip posterior anterior perforating substance bağlanıyor ki bağlanıyor ve Burada dikkat edilmesi gereken diğer yapılardan oluşuyor. Rekürren Heubner arterden de bahsetmiştik. Rekürren Heubner arter A1'den geri dönüp iyice bifurkasyonun altından ya da posteriorundan geçip buradaki anevrizma lokalizasyonlarına göre altından, arkasından ve üstünden çeşitli şekillerde geçebilir. Bazen çok yapışık olup cerrahi kliplemeyi riskli kılabilir. Yok, bende Yusuf, seninkinin var mı yanında? Teknik aksaklık için özür dilerim tekrardan. Gene demin saydığım rekürren Heubner arter, koroidal arter ve anterior serebral ve middle serebral arterlerinden çıkan lentikostriat arterler özellikle posteriorlarına yerleşimli olarak posteriora yönelip daha sonra yukarı gidilerek anterior perforating substance area'nın çeşitli bulunduğu konuma göre çeşitli lokalizasyonlarına giriş yapmakta. İyice bifurkasyon anevrizmasının anevrizmaların projeksiyonları posteriorda olabilir ki en bizim için zorlu olanlardan biri bu. Demin de anlattığım gibi perforan arterlerle çok ilişkili ama superior ve anterior projeksiyonlarda görülebiliyor. Anterior projeksiyonlarda özellikle İCA'nın kiyazmatik perforanlarına da ayrıca dikkat edilmesi gereken bir şey. İyi bir silvian ve frontobazal diseksiyonun ardından bu alanlara girip posteriorda muhakkak arterleri aramak gerekiyor. Birkaç vaka canlı örneğini video değil görüntü olarak göstereceğim. Özellikle genç hastalarda bazal ganglionlardaki intraparenkimal kanamalar bizi tedirgin etmesi gerekiyor ki bunlar İCA anevrizması kaynaklı olabilir. Burada bir İCA bifurkasyon anevrizması, sağ İCA anevrizması. Burada belli yapılarda perforan arterleri, posterior ama İCA'nın kendi perforan arterlerini, koroidal arteri ve Heubner arteri iyi tanımak gerekiyor ki hem burada geçici klibi ve A1'e hem de İCA'ya yerleştiren geçici klibi optimum lokalizasyona koyabilelim.
Bir başka anevrizmada gene burası özellikle Sylvian'ın orta serebral venler ve inferiorunda Rosenthal'in bazal venini ile karşılaşabiliriz. Bunların da bazen diseksiyonu zor olabiliyor ama bu lokalizasyonda bazen karşılaşıp bunların zarar görmesi halinde de gene venöz enfarktlarla yüz yüze gelebiliyoruz. Başka bir ICA anevrizması, gene sağ ICA anevrizması A1'in posteriorundan seyreden rekürren Heubner arter görülüyor. Gene burası korunarak kliplendikten sonra çeşitli video anjiyografi, biz sodyum floreseini kullanıyoruz. Video anjiyografi ile kontrol edilmesi gerekiyor ki problem olmasın. Bir A, gene ICA bifurkasyon anevrizması A1 iştirakli, proksimal A1 iştirakli daha çok. Burada da gene posteriorunda şeyler gözüküyor. Anteriorunda özellikle kiyazmayı besleyen ve optik traktı besleyen şu lokalizasyonda şeyler var, perforanlar görülüyor. Burada da onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu demin konuşmamın başında da söylediğim bir varyatif bir MCA anevrizması örneği. M1 çok kısa, erken temporal daldan çıkıyor, sanki bir ICA anevrizması gibi. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bizim de bir iş karşılaştığımız bir şey. Aslında kanayan DSA'da görülen anevrizma değil ama ona komşu olan bir blister anevrizma. Çok tehlikeli. Daha önceki sunumlarda da çok tartışıldı. Ama ICA anevrizmalarının da bazen çok küçük anevrizmalardan dev anevrizmalara kadar kanamaya neden olup olabiliyor. Bu da varyatif olarak gözüküyor. Gene başka bir anevrizma posteriorundaki perforan arterler, onların Heubner ve perforan arterlerin görünümü. Bunları da ameliyatta dikkat etmek gerekiyor. Son sözler olarak lentikostriat arterleri özellikle ICA'nın A1'in M1'in posteriorunda iyi tanımlamak gerekiyor. Koroidal arterin yerini iyi tanımlamak gerekiyor. Heubner ve bu anevrizmalar yüksek debili olduğu için mümkün olduğunca rest bırakmadan ama bu arterleri de koruyarak ilerlemek gerekiyor. Genç hastalarda bazal ganglion kanamalarında da anterior ICA bifurkasyon anevrizmaları akla getirmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.